Herkese merhaba, ben Hazan. Bu videoda sizlerle birlikte Ocak ayının bullet journal'ına bakacağız. Bu ay tabii ki <laughs> her zaman olduğu gibi bu kış yılbaşı işte bu temayı ele aldık. Kapak sayfamda kendi çizdiğim şu ikisini ve bunu ve bunu <laughs> kendim çizdim. A4'lere keserek yapıştırdım. Ve tabii ki aylık takvimimiz olmazsa olmaz. Bu şekilde bu kar temalı, yılbaşı temalı bir bullet journal'ımız olmuş oldu. Hemen kapak sayfamın yanındaysa böyle tatlış bir kardan adam ve bir atkı görüyorsunuz. Bu atkıyı yaparken böyle çok hani ne desenler denir ona, öyle böyle kendiniz küçük küçük minik minik oynayarak öyle bu görüntüyü elde edebilirsiniz. Ben daha çok çizgiler, zigzaklar, noktalar kullanmışım gördüğünüz gibi. Ama çok güzel oluyor gerçekten. Sonuç çok beğeniyorum. Şuradaysa çok basit ama güzel bir söz yazdım. Ben hazırım. 2022 hadi başlayalım diyor. Neden biliyor musunuz? İnternete kış sözleri yazdığım zaman hep aşk sözleri çıkıyor. <laughs> Ben de söz bulamadım. <laughs> Bir sonraki sayfam benim aylık takvim sayfamdı. Şu en üst kısmı zaten <laughs> Ocak ayı, işte birinci ay, işte mutlu yıllar falan filan yazarak doldurdum. Fakat şöyle bir hatam oldu arkadaşlar. Cumartesiden başlayan günü ben pazartesiden çizmişim ve pazardan <laughs> bitirmişim. Düz mantık aslında. Ama cumartesiden başlayan için şu diğer günlerin hepsi bir önceki ay ve şunların hepsi de bir sonraki ay için oldu. Bu kareler 5'e 5'lik kareler. Ayrıyetten şu buzları da kendim çizdim. İsterseniz çizmeyebilirsiniz. Ben bunları aslında griye boyayacaktım. Ya da beyaza, ama gri rengim yoktu. Beyaz, yani beyaz kağıt beyazı boyayamazsınız. <laughs> O yüzden elime geçen ilk kalemle bunları boyadım. Buraya ise 3 metre galiba <laughs> çok büyük bir yılbaşı ağacı yaptım. Ve dedim ki daha fazla uzatamazsın artık bu ağacı Hazan. Buraya da bari baston şeker çiz dedim. O da öylelikle baston şeker geldi oraya. Bir sonraki sayfam benim yeni fikirler sayfam. Aslında bu yeni fikirler sayfası benim geçen yıl kullandığım zamansız sayfasıydı. Ama yeni fikirler ismi buraya daha çok yakıştı diye düşünüyorum. Şuradaki eldivense yine atkıda yaptığım gibi minik minik çizgiler çizerek yaptım.
Şuraya ise değişik bir <laughs> yılbaşı ağacı çizdim ve çok şirin duruyor. Bir sonraki sayfam bu sayfayla beraber 4 sayfa boyunca haftalık takvim sayfası olacak. Burada hafta 1, aylık takvimde hangi haftayı gösterdiği ve kendi çizdiğim bir çizimimi koydum. Bura alt kısım tamamen 12'ye 7 karelerden oluşan haftalık takvim kutucuklarımız. İşte burada yine hafta 2 hangi haftayı gösterdiği çizimim ve 12'ye 7'lik karelerden oluşuyor. Bir sonraki sayfam hafta 3 hangi haftayı gösterdiği çizimim, haftalık takvim. Şöyle bir şey var. Diğerlerinde yapmadım ama bu ay yani bu ay diyorum. Bu haftalık için şu 3. haftanın pazar günü biraz büyük yaptım. Hem çizim şeyim küçüktü hem de pazar günü dedim. Pazar günü daha çok iş yapıyoruz. Pazar buraya gelsin, büyük çizeyim onu dedim. Yine 4. hafta şurada görüyorsunuz bantlar kullandım arkadaşlar. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama birkaç sayfadır bant gibi böyle bakın şurada da var. Böyle bir şeyler yapıştırıyorum kenarlara. Videoda çok gözükmüyor olabilir fakat böyle bant gibi bir şeyler var orada. Aylık takvim, haftalık takvim yine burada. Şunların adını hep unutuyorum. <laughs> Ama yazın yorumlara. Hep adını unutuyorum bunun adını. Buradaysa bir yeni yıl kutlaması, sanki hiçbir sayfada yokmuş gibi. Burada sizin yeni yılınızı kutlamışım. Şuradaysa bir kar küresi var. Çok güzel yapmışım kar küresini ya. Bir de şöyle 2022 bir mektubumuz var. Onu da okuyalım hemen. Diyor ki 2022 hepimiz için mutluluktan ağlayacağımız, sevinç yağmurları altında şemsiyesiz kalacağımız bir yıl olsun. Yeri geldiğinde güldüğümüz, bazenleri en kötü günümüz böyle geçsin dediğimiz, kışın karla, kahve ve kitaplarla geçen, yazın bol bol tatile gidip güneşlendiğimiz, ilkbaharda o rengarenk çiçeklerin müthiş kokusunu çektiğimiz, sonbaharda ise yapraklarla çok güzel pozlar verip sıcacık çorbamızı içerken bir yandan sobadaki kestaneleri kontrol edeceğimiz çok çok güzel bir yıl olması dileğiyle. Yeni yılınız kutlu olsun. 2022 umarım hepiniz için dilediğiniz gibi geçer. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı ve Instagram hesabıma da göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.